Adalet Eğitim Kurumları'nın finansal tablolar analizi soru çözümleriyle karşınızdayız. Satışların yarısının vadeli olarak gerçekleştiren ve üç aylık net satışları yirmi bin T L olan bir işletmenin ilgili dönemdeki ortalama alacakları da bin T L ise işletmenin ortalama tahsilat süresi kaç gün olduğu sorulmuş. Evet, soruda önemli olan iki temel nokta var. Birincisi satışların yarısı kredili, vadeli. O zaman bu satışların tamamını almayacağız. Yarısını alacağız alacak devir hızında. Bu önemli bir durum. İkincisi bu satışlar üç aylık. Yani süre hesaplanmasında doksan gün alacağız. Önemli olan iki nokta buydu. Bunları belirtelim. Şimdi formülümüzü yazarak soruyu çözelim. Devir hızlarında şunu unutmayacaktık. Tahsilat süreleri sorulduğu zaman süre bölü devir hızıydı. Dönemin süresi doksan günse dönemin süresi yani doksan gün bölü alacak devir hızı. Alacak devir hızının hesaplanmasında kredili satışlar dikkate alınacak. Alacağa dönüşen satış kredilidir. Kredili satışlar bölü alacaklar. Bu durumda bin olan alacaklarımız, on bin olan bizim kredili satışımız bize alacak devir hızının on kez olduğunu gösterir. doksan günü on keze böler isek dokuz günde bir alacakların tahsil edildiğini görüyoruz. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Adalet Eğitim Kurumları başarılar diler.